Çözüm Hareketi siyaset yapanlara zenginleşme yasağı getiriyor. Yani siyasi bir kişi olduysan eğer, siyasetle ilgilenmeye başladıysan o andan itibaren mal varlığında bir milim artış olmayacak. Siyaset yapmak demek kendini topluma adamak demek olacak. Siyasi kişiliklerin siyaset yaptığı sürece kendisinin ve yakınlarının mal varlığında bir artış olursa bu insan otomatikman suç işlemiş sayılacak. Çünkü siyaset toplum için yapılan, idealist insanların yaptığı fedakarlık gerektiren bir eylem olarak algılanmalı. Siyasetle uğraşan bir kişi bu süreç içerisinde zenginleşirse suç işlemiş sayılacak. Ki zenginliği kendi işleriyle gerçekleşmiş olsa da, yani stabil kalacak siyaset yapan kişi. Hatta mevcut mal varlığından bir kısmını harcamayı göze alacak. Aksi takdirde siyaset yapmasın kardeşim. Niye siyaset yapıyorsun sen? Siyaset yapmak idealist insanların, fedakar insanların, toplum için bir şeyler vermeyi göze almış olan insanların yapması gereken bir işlemdir. Siyaset yapmaya başladıktan sonra zengin olmayı düşünüyorsan siyaset yapmayacaksın. O yüzden bunun yasalaşması gerekiyor. Siyasetle uğraşan insan bu süreç içerisinde bir milim zenginleşemez. Zenginleşirse suç işlemiş sayılır ki zenginlik kendi yaptığı normal ticaretten olsa da.